Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Shopier API kurulumunu öğreteceğim. Hani Shopier'i buton olarak ekliyoruz. Yalnız buton eklediğimizde sadece eklediğimiz fiyata göre bir iletim gönderiliyor. Yalnız bu gönderdiğimiz API'de, yani bu kuracağımız API'de istediğiniz fiyata aynı normal PyTR ve EasyCode'a yaptığımız gibi eticaret sistemine ve çevirecek hale getirebiliriz. Şimdi ben bu kodları zaten size her zaman gibi GitHub üzerinden paylaşacağım. Şuraya kadar kodlarımız sabit. Herhangi bir değişiklik yapmıyorsunuz. Bunlar direkt Shopier'in paylaştığı kodlar. Şu bölümler sizin göndereceğiniz bilgilerimiz. Şu API kodumuz ve şu secret kodumuz. Bunları entegrasyon, modül yönetimi ve modül ayarları bölümünden kullanıcı ve şifre olarak alabilirsiniz. Kullanıcı bölümü API key, secret bölümü şifreyi oluşturulur. Buradan da notify, yani geri dönüş adresinizi yazmanız gerekiyor. Buradan gelen postlar oraya gelecek. Onu birazdan göstereceğim zaten. Şimdi order name dediğimiz item name, yani sattığınız ürünün adını ileteceksiniz. Sattığınız ürünün ID'si, işte satın alan kişinin adı, soyadı, e-maili, telefonu, adresi, şehri ve son olarak fiyat. Fiyatı PyTR gibi burada 1-0 fazla koymanıza gerek yok. 50 TL ise 50 yazmanız yeterli. Ona göre iletecektir. Ben şu anda herhangi bir canlı testi yapmayacağım. Yalnız ileride isterseniz canlı testini bunu yapabilirim. Zaten kodlar çok basit olduğu için ekstradan bir canlı test yapmaya gerek duymadım. Buradan zaten kayıtlı alan adları bölümünden sadece alan adınızı ekliyorsunuz. Buradan modül ayarlarından geri dönüş URL'nizi ekliyorsunuz. Sistem bu kadar basit hazırlanıyor. Şimdi bir de geri dönüş URL bölümüne bakalım. Buradan Shopier'den gelen bilgilerimiz var. Statüsümüz, yani durum okey mi ya da iptal mi? Order ID'miz var. Payment ID'miz var. Bunlar zaten çok fazla işinize aslında yaramayacak. Burada yarayacak statüs ve order ID'miz. Şimdi burada ne yapıyoruz? Şu bölümlerde eğer statüs success olarak gelirse sipariş onayda yazmışız burada zaten. İşlem başarılıysa yapacaklarınız burada sipariş onaylama, güncelleme, e-mail ve SMS gönderme işlemlerini buradan yapabilirsiniz. Başarısız ise burada yapacaksınız. Artık sisteminiz neye göre kodlanıyorsa, diyelim ki başarısız olduğunda karşı tarafa mesaj göndereceksiniz ya da mail göndereceksiniz. İşte kredi kartınız kabul edilmedi ya da benzeri şeyler. Buradan onları iletebilirsiniz. Bu şekilde bir sistem yaparak bunları okeyleyebilirsiniz. Başka herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Şuna dikkat edin. Eğer sonunda PHP kullanacaksanız, yani bir framework kullanmıyorsanız bunun sonuna .php olarak ekleyip göndermeniz gerekiyor. Yoksa doğal olarak sitenizi bulamayacaktır. Bu videomu kısa tutuyorum biraz. Eğer sorularınız olursa yine alırım. Bundan sonra hem böyle kısa hem uzun videolar paylaşmayı düşünüyorum. Takip ederseniz sevinirim.